Bakıyorum insanlar koşa koşa o eğitime katılıyorlar. O zaman biz yanlış yapıyoruz. Biz insanların önüne engelliyoruz. Demeliyiz ki arkadaşlar bir an evvel bu eğitimlere katılın dememiz lazım. Peki sormayacak mısınız bir gün? Gençler sormayacaklar mı? Bir genç yirmi iki yıl üniversiteyi bitirecek. Ondan sonra bu mesleği tercih ettiği zaman önce staja başlama sınavı, sonra üç yıl staj, sonra sınav, bu yetmiyor. üç yıl daha staj, tekrar sınav olayı vicdanla bağdaşıyor mu sevgili arkadaşlar? Var mı bunun örneği? Bunların da burada bugün e, bir mücadele boyutunda ele alınması gerekiyor. Tabii ben bugünkü kongrenin mesleki geleceğimizle ilgili önemli bir kongre olacağını yürekten inanıyorum. Buradaki tespitler, mücadele anlayışları zannediyorum bizim gibi meslek odalarının da önüne ilk ajandaya koyması gereken konular olacaktır. Dileğim şudur, buradaki görüşler boyutunda TÜRMOB bu işin öncülüğünü yapmalıdır. Derneklerimiz de bu işin sesi olmalıdır. Bugüne kadar olduğu gibi. Bu duygular içerisinde tekrar e, bu kongreyi düzenleyen, emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sizlere sevgiler, saygılar sunuyorum.
Onur Kurulu Başkanıma teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere TÜRMOB Genel Saymanım Sayın Ülkü Sönmez'i davet ediyorum.
Herkese merhaba. Ben meslek mensubu Ülkü Sönmez. Birliğin Sayın Genel Başkanı, TÜRMOB'taki değerli kurul üyesi arkadaşlarım, odalarımızın değerli başkanları ve yöneticileri, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği'nin çok değerli delegeleri ve sevgili kadın meslektaşlarım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle bir üzüntümüz var bugün. Disiplin Kurulu Sekreterimiz Şükrü Kaya, eski Isparta Oda Başkanımız, dün gece vefat etti. Kendisini saygıyla tekrar aramıza almak istiyorum ve ailesine ve meslek camiamıza da başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Genel Başkanımız orayla ilgileniyor. Bugün burada o konuşacaktı. Onun için konuşmayı ben yapıyorum. Onun da selam ve sevgileriyle ne size iletiyorum. beş Aralık iki bin on üç Dünya Kadın Hakları Günü'ydü. Sevgili kadınlarımızın Kadın Hakları Günü'nü kutluyorum. Ve de Dünyada kadın haklarının tartışıldığı şu günlerde, Cumhuriyet'in kurulduğu günde bir müddet sonra yaptığı ilk işlerden biri olan kadınlara seçme seçilme ve diğer haklarını veren Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü de hepiniz adına saygıyla anıyorum. Bir teşekkürüm de birlik yöneticilerine. İki yılda çok güzel işler yaptılar. Derneğin nasıl çalışması gerektiğini, neler yapması gerektiğini bizlere öğrettiler. Hem maddi anlamda hem yaptıkları işler anlamında geleceğe çok güzel bir miras bıraktılar. Emeği geçen başta başkan olmak üzere tüm kurul üyesi arkadaşlarıma TÜRMOB adına teşekkürlerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlar, hem birlik başkanı hem Onur Kurulu başkanımız söylenecekleri söylediler. Onun için ben fazla lafı uzatmayacağım. Şunun iyi bilinmesini isterim. TÜRMOB kamu kurumlarıyla görüşemiyor, edemiyor diye bir takım dedikodular var. Bizim Ankara'daki mesaimizin yarısı kamu kurum ve kuruluşlarıyla ilişkiye geçiyor. Ama bizim bu işimiz. Neden işimiz? Çünkü biz oraya meslek mensuplarının işlerini, sorunlarını halletmek, bunlara çözüm bulmak için gittik. Bunun yolu nereden geçiyorsa biz de TÜRMOB yöneticileri olarak o mevkilerde, oralarda bulunmak zorundayız. Bu bir reklam amacı değil. Biz bunu web sitelerimize koysak, TÜRMOB'un web sitesi baştan aşağı sabah dokuzda işte TÜİK'e gitti, akşam beşte Sayıştay'a gitti, saat dörtte Yargıtay'a gitti, saat üçte Maliye'ye gitti gibi konularla dolu olması lazım. Ama bu bizim işimiz. E bazı odalarımız yapıyor işte, şuraya gittik reklam koyuyor, buraya gittik reklam koyuyor. Ama bizim böyle bir reklama ihtiyacımız yok. Siyasi anlamda direnç görmüyor muyuz? Ülkenin genel durumu malum, siyasi anlamda direnç görüyoruz. Ama biz geçtiğimiz yıllarda da yaptığımız gibi uzlaşmacı, kendine güvenen, sorunlarını bilen, tartışmasını bilen bir örgüt olarak hiçbir zaman için kavgadan, dövüşten yana, meslektaşımıza zarar verecek bir olaydan yana olmayacağız. Olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Uzlaşmacı meslek mensuplarımızın haklarını alacak şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bunu da hiçbir zaman için reklam aracı olarak web sitemizde kullanmayacağız. Sayın Birlik Başkanı merak etmesin, biz her gün Gelir İdaresi ile de diğer kişilerle de görüşüyoruz.
Birlik Başkanımın konuşmasına dikkat ettiyseniz bunu biraz artık düzeltmemiz gerekiyor. Konuşmasının içinde tabanın istekleri doğrultusunda hep vergiyle ilgili isteklerden, vergiyle ilgili sorunlardan bahsetti. Ama bir dikkat edin, yaklaşık üç dört yıldan beri gerek meslek odalarımızda, gerekse bugün tartışılacak panellerde, gerekse yapılan sempozyumlarda biz artık vergi konuşmuyoruz. Biz muhasebe konuşuyoruz. Sayın Yahya Arıkan'ın dediği gibi bilançoları konuşuyoruz, denetimi konuşuyoruz. Başka meslekle ilgili bilirkişiliği konuşuyoruz, daha diğer uzmanlık dallarını konuşuyoruz. Israrla bunun altını çiziyoruz. Artık diyoruz ki vergicilik, vergi bizim mali tablolarımızın sadece bir bölümü. Hakikaten bakın otuz iki tane standart var. Sadece bir tanesi on iki nolu standart vergiyi içeriyor. Diğer otuz bir tane standart tamamı muhasebe ile ilgili standart. Onun için artık vergiden şöyle biraz çok istekte bulunmamalı. Çünkü bir sistemde de yanlış anlaşılıyor. Sanki her şey Maliye Bakanlığı'na bağlı, her şey orada, her şey onunla bitiyor. Ama gelecek, Yahya Arıkan bundan altı yıl önce de söylemişti. Gelecek denetimde, gelecek mali tabloların hazırlanmasında. Bırakın muhasebeyi birileri tutacak ama bizim işimiz mali tablo hazırlamak, mali tabloların denetimini yapmak. Sivil toplum örgütleri içerisinde geçtiğimiz yirmi dört yıllık süreç içerisinde baktığımızda Sayın Yahya Arıkan da altını çizdi. Geldiğimiz nokta hakikaten alkışlanacak ve başarısı özümsenmeyecek düzeyde. Bugün Türkiye'nin bütün illerine gidin. Kamu kurum binaları dışında gözünüze çarpacak iki tane güzel bina görürsünüz. Bunlardan bir tanesi parası bol olan, yüksek meblağlara ulaşmış gelirleriyle ticaret ve sanayi odaları binaları. Diğer ikincisi de mali müşavir muhasebeciler ve yeminli mali müşavir odalarının binaları. Yine illerde sosyal anlamda veya siyasi anlamda oluşumların hepsine gidin. Önde olan meslek örgütü, Mali Müşavirler, Muhasebeciler Birliği, Muhasebeciler Örgütleri yani odalar. Yine illerde gidin, ileride olan dernekler, sözü geçen dernekler, Mali Müşavirler, Muhasebeciler Birliği dernekleri, yani meslek derneklerimiz. Onun için kendimizi lütfen biraz yüksekte görelim. Yaptıklarımızın az şeyler olmadığını kendimize teslim edelim. Biraz da kendi kendimizle övünelim. Bu gerçeği de hiçbir zaman için unutmayalım. Değerli arkadaşlar, Sayın Yahya Arıkan'ın dediği gibi bu odaların nüvesini dernekler oluşturur. Ben de Pendik Şube Sekreteriydim bin dokuz yüz doksanda ilk oda yönetimine geldiğimde. Hepimiz derneklerde yöneticiydik. Mehmet Eren Şişli'de yöneticiydi, Yahya Arıkan Beyoğlu'nda yöneticiydi. Rahmetli Erkin Balaban Silivri'de yöneticiydi. Hepimiz dernek yöneticileri. Bir Masih Yontan yöneticiydi galiba. O kenardan köşeden kıvırarak.
Hayır, Beyoğlu Derneği yönetim
O da Beyoğlu'nda derneğinde yönetici, denetimde miydi?
değil mi Masis? Yönetim kurulu üyemiz Masis Yontan.
Evet, onun da sesinin çıkmasını istedim birazdan da sessiz sedasız duruyor orada. Çünkü yirmi dört yirmi beş yıllık bir dostluk aramızda var. Sesini duymadığım zaman, göremediğim zaman rahatsız oluyorum. Evet arkadaşlar, dernekler çok önemli. Bugünün gününde daha da önemli hale geldi. Çünkü neden? Biz kamu kurumu niteliğindeki meslek örgütleri olduğumuz için belli yerleri belli yerlerde meslek mensubumuza zarar verebilir düşüncesiyle söyleyemiyoruz. Ama derneklerimiz bizim söyleyemediklerimizi, bizim yapamadıklarımızı yapabilecek güçte ve yapabilecek etkinliktedirler. Onlara bu görev düşüyor. Ben çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Bizi takip edin. Yaptıklarımıza dikkat edin. Mücadelemiz sizlerle. Her şeye rağmen Kamu Gözetim Kurumu'nu da biz seviyoruz ama bizim şartlarımızda oluşmasını istiyoruz. Çünkü dünyada tartışılmaya başlandı. Neden tartışılmaya başlandı? Yıllar önce orada te-, kamu gözetimleri tesis edildi. Bugün bizde tesis edildiği koşuluyla şimdi artık onlar vazgeçip kendi mecralarına dönüyorlar. Suyun akışını değiştiremezsiniz. Su mecrasında akar. Önüne set koyarsanız seti yıkar, akmaya devam eder. Kamu Gözetim Kurumu'nun seti de su aktığı sürece bir gün yıkılacaktır. Eski mecrasına, yani denetçilerin denetimi yerine gelecektir. Denetim de bizim işimizdir, muhasebe de işimiz, işimizdir. Bunu herkesin bilmesi gereklidir. Bununla ilgili de odalarımız vardır. Hepinizin odalarınıza ve birliğinize sahip çıkması gerekmektedir. El birliğiyle hepimiz bunu yapmalıyız. Ben bu panelin ve yarın yapılacak seçimin mesleğimize ve birliğimize iyilikler getirmesini diliyorum. Tekrar geçmiş dönem görev yapan yöneticilerimize teşekkür ederken yarın seçilecek yeni yöneticilere de başarılar diliyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.